Kolmanskop, Afrika'nın güneybatısında yer alan, Namibya'nın batı kıyılarında, çölün ortasında yer alan hayalet bir kasabadır. Oysa elmasların yarattığı Kolmanskop bir zamanlar havalı, canlı ve eğlenceli bir kasabaydı. Elmaslar sonsuza kadar yaşayabilir ancak aynısını o elmasların bulunduğu Kolmanskop için söylemek zor. Ben Berkay Atlas. Yeni bir hikaye başlıyor. Namibya'nın Alman sömürgesi olduğu zamanlarda eski Kimberley tren yolu işçisi Zaharis Levala doğru yerde doğru zamanda olan şanslı bir adamdı. Lüderitz'in doğusunda küçük bir demiryolu işçisi olarak çalışırken kumlar arasında parıltının elmas olduğunu ilk olarak o fark etmişti. Şimdilerde pek işe yaramasa da buluşu pek bir yaratıcıydı. En azından o zamanlar. Ay ışığı çıktığında bekleyip çöldeki savrulan kumlar arasında elmasların parlamasını bekliyordu. Sonrasında gidip toplamaktaydı. Elbette haberler hızlı yayıldı ve birkaç ay içerisinde tüm binlerce hektardaki alandaki elmaslar talan edildi. Sonrasında Alman yetkililer hızla bölgeyi yasaklı bölge ilan etti ve hakları Deutsche Gesellschaft'a devretti. Elmasa olan ilginin sonunda küçük olsa da çok canlı bir kasaba doğmasına yol açmıştı. Bakkal, kasap, fırın, mobilyacı, gazozcu, günlük buz ve atıştırmalık yiyeceklerin satıldığı dükkanlar, bowling pistleri, halk havuzları, dev bir kompleksin içinde tiyatro ve her akşam sergilenen orkestra şenliğindeki müzikler gibi şu an hayal gibi gözüken bir hayat o zamanlar her gün yaşanan olaylardandı. Hiçbir masraftan kaçınılmayarak kurulan şehirde taze su iki yüz yetmiş kilometre uzaktan demiryolu vasıtasıyla dev tanklarla taşınmaktaydı. Peynirler Fransa'dan geliyordu. Hatta tam teşekküllü bir hastane ve ülkenin ilk röntgen cihazı da bu kasabadaydı. Hepsinin ötesinde maden işletmecileri için bile olağanüstü denebilecek binalar yapılmıştı. Söylendiğine göre şehrin en zengin olduğu dönemlerde sokaklardaki kumları temizlemek için her gün özel ekipler görevlendiriliyordu. Hatta bir kumarhanesi olan Kolmanskop'un en parlak döneminde üç yüz Alman ve sekiz yüz Namibyalı işçi burayı evleri olarak kabul etti. Hayal edin, rüzgarların yaladığı kum tepelerinin arasında, çölün ortasında bir anda ortaya çıkan muhteşem bir Avrupa kasabası. Parlak zamanların sonu uzak olmadı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra düşen elmas talebi ve rezervlerin tükenmesi saman alevi gibi parlayan bu şatafatı yok olmaya yüz tutmasına yol açtı. Zakarias'ın muhteşem keşfinden otuz yıl kadar sonra çok daha zengin rezervler keşfedildi. Tüm kazı ekipmanları ve işçiler o tarafa yönlendirildi. İnsanlar yavaş yavaş kasabayı terk etmeye başladılar. bin dokuz yüz elli altı yılına gelindiğinde son olarak hastanede kapanıp geride kalan son yaşayanlar da çantalarını yükleyip kasabayı terk edince kesin olarak terk edilmiş oldu. Kolmanskop artık bir hayalet kasabaydı. Kolmanskop'un eski mutlu günleri tarihe karıştı. Metal konstrüksiyonlar çürümeye başlayınca çatılar çöktü. Duvarlar yıkılmaya ve sokaklar kumun altına gömülmeye başlandı.
Kırık pencerelerden içeri süzülen kum taneleri arasında ölü gibi kayboldu. Şampanyasız günlerin geçmediği, yıl boyunca süren canlı atmosferin artık esamesi bile okunmuyordu. Artık orası bir hayalet kasabaydı. bin dokuz yüz seksende turizm adına bazı binalar geziler için restore edildi ve şehre az da olsa bir canlılık gelmeye başladı. Namibyalılar ve turistler Zacharias Levala'nın bin dokuz yüz sekizde yaptığı keşfe bugün ne kadar teşekkür etseler azdır. yüz yıl sonra bile elmas hala Namibya'nın ihracatının yüzde kırkını oluşturuyor. Şimdilerde kasaba Sperrbite olarak bilinen yasaklı bölgenin bir parçası durumunda. Elmas şirketi De Beers ve Namibya hükümeti tarafından kontrol edilen yirmi altı bin kilometre karelik bir alana izinsiz girmek yasak. Tüm bölge aynı zamanda bir doğal park olarak kayıt altına da alınmış durumda. Fotoğraf çekmek için izin satın almanız gerekiyor. Ancak gün doğumundan öğleden sonraya kadar orada olacağınız için fotoğrafçılar için kesinlikle gidilmesi gereken ve görülmesi gereken bir yerdir. Öğleden sonra başlayan kuvvetli rüzgarlar nedeniyle saat ikiden sonra Kolmanskop ziyareti kapatılıyor. Her sabah bazı yerler tekrar temizleniyor, kumdan arındırılıyor. Ziyaretçilere açık olan ana binada bölgede yaşayan hayvanların doldurulduğu bir sahne, zamanında kullanılan eşyalar sergileniyor. Bazı evlerin kapıları açık ve içerilerine girip gezilebiliyor. Çevrede olabilecek yılan türü sürüngenlere karşı dikkat etmek gerekiyor. Kasaba yöneticisinin evi de müze olarak kullanıldığı gibi eşyalarıyla birlikte sergileniyor. Zamanında rüzgarın hareketlendirdiği bu topraklar belki de bir gün rüzgar ile yeniden canlanır. Ama şu an için sadece bir hayalet kasaba. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.